bin dokuz yüzlü yılların başında Balkanlar içten içe kaynıyor, her alanda geriye giden Osmanlı İmparatorluğu malum sona doğru koşuyordu. Devletin çok uluslu Balkan topraklarında ayrılıkçı söylemler her geçen gün artıyor, çeteler halkı huzursuz ediyor, fakirlik halkı isyana teşvik ediyordu. Dış siyasette sergilenen ürkek tavır ve verilen tavizler iç siyasette kendini sert ve baskıcı bir politikaya bırakıyordu. Devir ikinci. Abdülhamid devriydi. Bu dönemde Rusya'nın manastır konsolosu olan Rostkovski, Osmanlı Devleti'nin verdiği tavizlerden dolayı kendini çok üstün görüyor ve adeta devlet içinde devletçilik oynuyordu. Osmanlı devlet adamları bölgedeki konsoloslar için mesele çıkarmak ve çıbanbaşı koparmak için özel talimatla göreve geldiklerini belirtiyordu. Halka yüksekten bakan Rus konsolos sadece yerli halk tarafından değil, yabancı konsoloslar tarafından da olumlu karşılanmıyordu. Örneğin Manastır'daki İngiliz konsolos MacGregor yazdığı raporlarda şöyle diyordu. Rostkovski iki üç defa kendi emrindeki jandarmaya şiddet göstermiş, ağır sözler söylemiştir. Bu durumdan dolayı yerli halkın tüm konsoloslara tavır takınacağından endişe edilmektedir. İngiliz gezgin Durham da Rostkovski'nin halka eziyetten zevk aldığını, çocukları dövdüğünü ve askerlere kamçıyla vurduğunu yazmıştır. Olaylar böyle ilerlerken hükümete özel mektup yazarak tüm askerlerin kendisini selamlamasını isteyen Rostkovski'nin bu şımarıkça hareketi Manastır valisi Ali Rıza Paşa tarafından hoş karşılanmaz. Fakat hükümet tarafından usule aykırı olsa bile üzerinde resmi üniforma olması halinde selamlanması istenir. Daha önceden oldukça sert davrandığı asker Halim'in önünden arabayla geçen konsolos, üniformasız olmasına rağmen kendisine selam durulmamasına sinirlenip hiddetle arabadan inerek Er Halim'in yanına gider. Niçin selam vermediğini sorar. Er Halim konsolosu görmediğini söyler. Hoş, görse dahi üniformasız olduğu için selamlaması usule aykırıdır. Bu cevap sonrası konsolos elindeki kamçıyla Er Halim'in yüzüne vurur. Beni iyi tanırsın. Size böylesi layık. Alçak Türkler. Ardından silahını almak için harekete geçer. Bu hareketi gururuna yediremeyen Er Halim tüfeğini kaldırıp "Türk neferi de kendini döven Rus konsolosuna kendini böyle tanıtır." diyerek tetiğe basar. Konsolos yere yıkılır. Herkes olay yerine koşmaya başlar. Koşanlardan biri de Enver Bey'dir. Enver Bey o anları şöyle anlatıyor. Silah sesi üzerine kışladan olay yerine koşmuştum. Nefer sakinliğini bozmayarak ben vurdum dedi ve silahını bana teslim etti.
Olay derhal Sultan Abdülhamid'e bildirilmişti. Raporlarda Rus konsolosun tavırlarından ve kışkırtmalarından da bahsedilmiş olmasına rağmen ikinci. Abdülhamid derhal karşı bir tavır takındı. Bu arada diğer konsolosların hepsi ayağa kalkmış, askerlerin derhal yargılanmasını ve kendi güvenliklerinin sağlanmasını istemişlerdi. Ruslar da olayı fırsat bilip donanmasını Osmanlı karasularına doğru sürmeye başlamıştı. Rus konsolosun herkes tarafından malum olan karakteri kimse tarafından görülmüyor, güçsüz Osmanlı idaresi geri çekildikçe siyasi olarak da üstüne gidiliyordu. İkinci Abdülhamit'in emriyle sonucu idam olacağı baştan belli olan bir mahkeme kuruldu ve hızlıca bitirilmesi istendi. Bu arada Manastır Avusturya konsolosu ve İngiliz konsolosu da ülkelerine yazdığı raporlarda Rostkovski'nin haksız olduğunu belirtmişlerdi. Enver Paşa mahkeme halini şöyle anlatacaktı. Derhal kurulan askeri mahkemede bulundum. Rusya Sefareti Baş Tercümanı Mendelstam'ın hükümete yaptığı hakaret bütün asabımı tahrik ediyor. Ah ne vakit iyi bir idare kurulacak. Ne vakit bizi bu tahriklerden kurtaracak bir hükümet teessüs edilecek diyordum. Bu sırada genel müfettişliğe tayin edilmiş olan Hilmi Paşa manastırdaydı. Askeri mahkeme Halim'le bir arkadaşının idamına karar verdi. Mahkemenin katibi olduğum için verilen bu hükmün hiçbir kanuna dayanmadığını söylemeden geçemem. Öldürme hadisesi jandarma tarafından kızgınlık sonucu icra edildiğini konsoloshanenin askeri mahkemedeki vekilleri de tasdik ettiler. Bununla beraber idam hükmü, Nefer Halim kızgınlıkla giriştiği öldürme eylemini tahammüden tamamladığından ve arkadaşı da öldürmekten men etmediği için idamına karar verilmiştir şeklindeydi. Askeri mahkeme böylelikle ismini sonsuza kadar lekeleyecek bir hüküm vermiş oluyordu. İki nefere verilecek ceza en fazla on beş sene hapis ve beş sene kürek olacaktı. Hüküm böyle verildikten sonra idare kararı idama çevirebilir ama askeri mahkeme haksız bir muamele yapmış olmazdı. Cezanın infazı sırasında elçilik görevlileri Enver Bey ile birlikte infazı izlemek isterler. Enver Bey'e görev verilir. İnfaz gerçekleştirilirken askerlerin başında duracak ve infazı yönetecektir. Fakat Enver Bey bunu kabul edemezdi ve etmedi. Yıllar sonra şöyle diyecekti. Bu durumu kabul edemeyeceğimi söyledim. Sadece ölen konsolosun cenaze alayı gittiği sırada bataryam beş parça top atışından memur edilmişti. Bunu yaptım.
Sadece Er Halim değil, güya idamı engellemeyen Er Abbas'ın da ilginç bir şekilde idamı istenmişti. Bununla da kalınmadı. Olayları olduğu gibi aktardıkları gerekçesiyle bir asker on beş, bir temizlik görevlisi de beş yıl hapse mahkum edildi. Halim'in bölük komutanı ve iki arkadaşı da askerlikten uzaklaştırıldı. Bu sırada ikinci Abdülhamid Osmanlı sularına giren gemilere hediye yollamaktaydı. İdamlar Rus konsolosunun öldüğü yerde halkın gözü önünde gerçekleşti. Sadrazam ve Hariciye Nazırı Rus elçiliğini ziyaret etti. Elçilik özrü kabul etmedi. Ardından ikinci Abdülhamid Rus çarına özür ve taziye telgrafı çekti. Konsolosun ailesine dört yüz bin frank ödeme teklif edildi. Olayla hiç bağı bulunmayan onlarca kişi de ilerleyen günlerde sürgün yedi. Hatta olay valiye kadar ulaştı. Genç Osmanlı askerleri yaşananları içine sindiremiyor, haksız yere ölen ve sürülen arkadaşlarının yasını tutuyor ve gösterilen aciziyete isyan ediyorlardı. Çok değil, dört beş yıl sonra hürriyet için dağa çıkıp isyanı öncülük edenlerin başında olacak olan Enver Bey o gün için şöyle demişti. Yaşanan bu olaydaki haksızlığı hiçbir vakit unutmayacağım. Bu olaydan sonra akıl tutulması denilebilecek binlerce olay yaşandı. Bunlardan biri de Mustafa Kemal'in başına gelmişti. bin dokuz yüz beş yılında güya ikinci Abdülhamit'e bombayla suikast düzenleyeceği gerekçesiyle Mustafa Kemal hücreye atılmıştı. Hırpalanmış, soğuk ve yüksek ışıkta yatırılmıştı. Delil yoktu. Aylarca hapiste kaldı. Suçsuzluğu ortaya çıktı. Buna rağmen usule aykırı bir şekilde Şam'a sürüldü. İşte dışarıya gösterilen aciziyet içeride yerini zulme bırakıyordu. Şam'da görev yapmaya giderken uğradığı haksızlık karşısında Mustafa Kemal kaderine razı oldu. Pekala dedi. Biz de bu çöle gider, orada yeni bir devlet kurarız. Biz şimdi tekrar Enver Paşa'ya dönelim. Enver Paşa şahit olduğu olaylardan sonra iyiden iyiye Abdülhamit'e düşman kesildi. Şöyle diyordu. Bu hain herif istese bir anda her şeyi yapar. Memleketi bahtiyar eder. Etrafındaki alçakları dağıtır. Hem memleket ve millet hem de kendisi bahtiyar olur. Fakat ben bu adamın senelerden beri kan içmeye alışmış olduğunu ve insanın alışkanlığından vazgeçmeyeceğini düşündükçe şahsına karşı fevkalade bir düşmanlık hissediyor ve herhalde bunun vücudunun ortadan kalkmasının en kusursuz bir çare olacağını düşünüyordum.
Yıllar ilerledikçe Enver Paşa İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin en önde gelenlerinden biri durumuna geldi. bin dokuz yüz sekiz yılında Niyazi Bey'le dağa çıktı. Abdülhamid bu durumdan oldukça endişelendi. Artık asker karşısındaydı. Artık baskı da sonuç getiremezdi. Meşrutiyeti kabul etti ama çok değil. Bir sene sonra gericiler meşrutiyeti kaldırmak için İstanbul'da İttihatçı avına çıktı. Yine tek hakim Sultan ikinci. Abdülhamid olsun istediler. O sırada adını bizzat Mustafa Kemal'in verdiği hareket ordusu Selanik'ten yola çıktı. Orduyu İstanbul'a kadar sağ salim Mustafa Kemal getirdi. İstanbul'da görevi Enver Paşa aldı. İsyan bastırıldı. İkinci Abdülhamid tahttan indirildi. Er Halim ve Er Abbas gibi binlerce kişi Sultan ikinci. Abdülhamid tarafından haksızlığa uğramıştı. Murat Bardakçı'nın belgeli anlatımına göre iki Türkiye büyüklüğünde de toprak kaybedilmişti. Yani dış siyasette de oldukça kötü bir tablo çiziliyordu. Fakat olan olmuştu. Enver Paşa'nın hayalleri gerçek olmuştu. Kim bilir, Abdülhamid tahttan indirildiği sırada Enver Paşa, asla unutmayacağım dediği yüreğindeki er halim ateşini bir nebze de olsun söndürebilmiş miydi? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kalın sağlıcakla.